Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle bugün Ağız Mahallesini konuşacağız. Ağız Mahallesinde Azıgillerin hikayesini. Ağız Mahallesinin sakinleri insan şehrine şehir kurulduktan 6 ay sonra yerleşirler. Onlar çok kalabalık bir topluluktur. Kesici aileleri ön kısımda atlı üstlü otururlar. Küçük Azı ve büyük Azı aileleri de onların arka bahçelerine bakan kısımda yaşarlar. Evlerinde insan belediyesinin temizlik işçileri sayesinde zararsız halde yaşayan evcil bakterileri vardır. Bunlar evin temeli olan köklerinden çatısına kadar her yerde rahatça dolaşırlar. Az Mahallesi su gereksinimini tükrük Barajı'ndan sağlar. Tükrük barajı sulama kanallarıyla bütün mahalleyi dolaşarak hiç susuz bırakmaz. İnsan belediyesinin görevi her gün 3 defa Ağız Mahallesi'ni diş fırçası makinesiyle macunlayıp yıkayarak temizlemektir. Bu temizlik çalışmalarının ihmal edilmemesi gerekir. Aksi halde evcil olan bakteriler saldırganlaşıp mahalle halkını rahatsız ederler. Mahallenin bütün sokakları çöp dağlarıyla kaplanır ve bütün mahalleyi rahatsız eden çok kötü kokular yayılır. Bu kokulardan başka insan mahallelerinde yaşayanlar çok rahatsız olurlar ve kokan mahallenin yanına gelmek bile istemezler. Uzun süre belediye ilgilenmezse çöp dağlarından beslenerek büyüyen ve vahşileşen bakteriler diş ailelerinin evlerinin duvarlarını, bahçelerini ve temellerini yok etmek için faaliyete geçerler ve saldırırlar. İnsan belediyesine bağlı zabıta memurları onlarla savaşta da artık iş işten geçmiştir ve uzun süren savaşı bakteriler kazanır. Bu yüzden biriken tüm çöplerin her gün 3 defa toplanması ve temizliğin çok iyi yapılması gereklidir. Ağız mahallesinde bütün evlerin ortasında koca bir avlu bulunur. Bu avluda gelen ziyaretçi yiyecekleri değerlendiren ve onların işlemesi için, işlenmesi için evlere dağıtan dil adında bir asansör vardır. Bu asansör çok akıllıdır. Yiyeceklerin tatlarını ayırt edebilir. İnsan şehrine yiyecek yaklaşınca tükrük barajından daha fazla su gelerek yiyeceklerin bölünüp dağıtılmasına yardımcı olur. Yiyecek Ağız Mahallesi'ne geldiğinde ilk olarak Kesici ailesine uğrar. Oradan geçiş vizesini alarak dil asansörü yardımıyla diğer azı ailelerinin evlerine gidip ezilirler. Sonra da insan şehrinin diğer mahallelerine gitmek üzere uzun, karanlık bir tünele doğru yola çıkarlar. Ağız Mahallesi'nin imar kurallarına göre ilk evleri kuran süt dişi aileleridir. Ağız mahallesine bütün süt dişi aileleri sırayla yerleşirler. İnsan ağız süt dişi mahallesi 2 yaşında tamamen oluşur. Süt dişi aileleri uzun bir süre bu mahallede kiracı olarak kalırlar. Süt dişi aileleri kendilerinden sonra gelecek ev sahiplerinin yerlerini korurlar. Böylece kimse evinin yerini karıştırmaz. Zamanı gelince her süt dişi ailesi yerini evin gerçek sahibi olan kalıcı diş ailelerine törenle devrederler. Ve, ve diş eti toprağı pembe renkli ve bereketli sağlıklı bir dişeti toprağı diş evlerinin depremlerden korunmasını sağlar. Altta ise kemikten kayalıklar vardır. Böylece diş evleri sapa sağlam durur. Bu mahallenin en ünlü ve şen ailesi Azigillerdir. Bay ve bayan büyük azı çok mutlu bir çifttir. Kendileri huzurlu, çevredekiler ise onların bilgelikleriyle mutludur. İki çocukları vardır, şirin azı ve bebek azı. Şirin azı yuvaya giderek çiğneme işlemi konusunda eğitiliyor. Bebek azı daha çok küçük. Şirin azı kardeşini çok seviyor. Evet, şirin azı kardeşini çok seviyor. Zaman geçtikçe kendi bildiklerini kardeşine öğretecek ve yıllar sonra onlar artık bu mahallenin birer ailesi olarak yaşamlarını devam ettirecekler.